Merhaba. Hepimizin içinde bir savaş var, değil mi? İşte bugün o içsel çekişmeyi, o bitmek bilmeyen kavgayı anlamamızı sağlayan kadim bir kavrama, nefise yakından bakacağız. Hani bazen kendinizle savaşıyor gibi hissedersiniz ya. Bir tarafınız bir şeyi deli gibi isterken diğer tarafınız sakın ha diye bağırır. İşte bu içimizdeki o bitmeyen çekişme. Aslında bu hepimizin çok ama çok iyi bildiği evrensel bir tecrübe. Peki bu içimizdeki çatışmanın kaynağı ne? İşte İslami düşünce geleneğinde bizi en bencil, en ham dürtülerimize doğru iten o iç sese özel bir isim veriliyor. İşte bu nefsi emmare, yani emreden benlik. Bilincimizin en ilkel, en ham seviyesi diyebiliriz. Hani sonuçlarını hiç düşünmeden bizi sürekli hazza, bencilce zevklere, yasak olan şeylere doğru iten o ses var ya, işte o. Sadece şimdi, hemen, benim için diyen tarafımız. Peki tamam, emreden benlik dedik ama bu daha büyük bir resmin sadece bir parçası. O zaman soralım, bu iç dünyamızdaki savaş alanının tam ortasında duran nefis dediğimiz şey aslında nedir? Aslında nefis bizim benliğimiz, egomuz, kişiliğimizin özü. Yani oldukça karmaşık bir kavram. Ama en önemlisi doğası gereği iyi ya da kötü değil. Şöyle düşünün, nefis bir heykeltıraşın önündeki ham, işlenmemiş bir mermer bloku gibi. Potansiyel dolu. Kim olduğumuzun ham maddesi o. Ve o mermerden bir şaheser mi çıkaracağız, yoksa onu yontarken kırıp dökecek miyiz? Bu tamamen bize bağlı. Ve burada çok ama çok önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. Nefis ile ruh aynı şey değil. Ruh bize Yaradan'dan üflenen o ilahi, saf, değişmez özümüz. Ama nefis, o bizim dinamik psikolojik merkezimiz. Her gün mücadele ettiğimiz, eğitmeye çalıştığımız, geliştirebileceğimiz tarafımız. Yani biri sabit ve saf, diğeri ise sürekli bir gelişim ve değişim potansiyeli taşıyor. İşte işin en heyecan verici kısmı da tam olarak burası. Nefis kaderimiz değil, yani doğduğumuz gibi kalmak zorunda değiliz. Tasavvuf düşüncesi bu ham mermeri yontmak için önümüze yedi aşamadan oluşan net bir yol haritası koyuyor. Emreden bir benlikten kamil bir benliğe uzanan bir yolculuk bu. Bakın bu yedi mertebe adeta bir tırmanış gibi. En altta en dürtüsel olan emmare var. Sonra bir üst basamakta yaptıklarından pişmanlık duyan levvame, yani kınayan benlik. Yukarı doğru çıktıkça mülhime ile ilham almaya başlıyoruz, mutmainne ile huzuru buluyoruz. Sonrasında radiye ile razı oluyor, mardiye ile bizden razı olunuyor ve en tepede, zirvede kamile, yani kemale ermiş benliğe ulaşıyoruz. Gelin şimdi bu basamaklardan en kritik olan birkaçına daha yakından bakalım. Evet, birinci aşama, nefsi emmare. Hani şu yolculuğun başlangıç noktası. Kendisiyle zaten tanışmıştık. Kıskançlığın, kibrin, açgözlülüğün fısıldadığı, bizi anlık tatmine zorlayan o içimizdeki komutan.
Ve sonra bir uyanış başlıyor. İkinci aşama, nefsi levvame, kınayan benlik. İşte burası vicdanın şafağı. Artık arzuya yenik düşsek bile sonrasında bir pişmanlık başlıyor. Neden yaptım diye kendimizi kınıyoruz. Bu, değişimin başladığı o kritik eşik. Artık direksiyonda sadece dürtüler yok. Vicdan da bir yolcu olarak arabaya binmiş durumda. Biraz ileri saralım ve dördüncü aşamaya gelelim. Burası yolculuktaki çok önemli bir menzil, nefsi mutmainne, yani huzura ermiş benlik. Artık içimizdeki o savaş dinmiş, o sürekli çekiştiren sesler susmuş. Yerine sağlam bir inanca, erdemli bir yolda isteyerek yürümeye ve kelimelerle zor tarif edilen derin bir iç huzura bırakmış. Bu huzur hali o kadar kıymetli ki, Kur'an-ı Kerim'de doğrudan bu benliğe, bu nefse sesleniliyor. Ona hem kendinden razı olmuş, hem de kendisinden razı olunmuş olarak Rabbine dönmesi, onun iyi kulları arasına ve cennetine girmesi söyleniyor. Bu inanılmaz bir aidiyet ve huzur vaadi. Peki, güzel de bu yolculuk nasıl yapılacak, bu aşamalarda nasıl tırmanacağız? Neyse ki bu sadece bir teori değil. İslami gelenek, bu içsel dönüşüm için bize adeta pratik bir alet çantası sunuyor. Düşünün ki bu metotlar nefsimiz için bir antrenman programı. Mesela iç gözlemle sürekli kendi iç dünyamızı, düşüncelerimizi bir dedektif gibi izliyoruz. Sabırla dürtülere karşı direncimizi artırıyoruz. Tezkiye ile adeta ruhsal bir detoks yapıp olumsuz huylardan arınıyoruz. Mücadeleyle o alt seviyedeki arzularla bilinçli bir savaşa giriyoruz. Ve tabii ki duayla bu zorlu yolda yalnız olmadığımızı hatırlayıp yardım istiyoruz. Hepsinin ortak bir amacı var, o ham benliği yontup şekillendirmek. Tüm bu kendini geliştirme, kendini terbiye etme yolculuğu aslında hepimizin sorduğu o büyük soruyu gündeme getiriyor. Mutluluk nedir ve ona nasıl ulaşılır? Bu kadim bilgelik günümüzün bu popüler arayışına çok ilginç bir ışık tutuyor. İşin ilginç yanı, hem bu geleneksel ilmi nefs yani benlik bilimi, hem de modern psikoloji, anlamlı ve daha yüksek bir amaca bağlı bir hayatın mutluluğu arttırdığı konusunda hemfikir. Ve bu iki dünyanın kesişim noktası, arzularımızla kurduğumuz ilişki hakkında temel bir seçim yapmamızı istiyor. İşte o seçim bu. Mutluluğa giden yol hangisi? Arzuların tatmini mi yoksa terbiyesi mi? Yani mutluluk her canımızın çektiğini, her dürtümüzü yerine getirmek mi demek? Yoksa asıl mutluluk bu arzuları kontrol altına alıp onları daha yüksek, daha anlamlı bir amaca yönlendirmekte mi gizli? Biri dipsiz bir kuyuya sürekli su taşımak gibi, diğeri ise o suyu alıp verimli bir bahçeyi sulamak gibi. Bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Gerçek mutluluk, istediğin her şeyi elde etmek mi, yoksa olmak istediğin kişiye dönüşmek mi? Belki de nefsin bu uzun ve meşakkatli yolculuğunun bize fısıldadığı en büyük sırrı budur. Gerçek özgürlük, her dürtünün peşinden gitme özgürlüğü değil, o dürtülerin kölesi olmaktan kurtulma özgürlüğüdür.